Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayır, kafa topu oynayacağız.
Minecraft Clash.
Kafa topunda bütün rakipleri alt edeceğiz. Ve kafa topunu hile, hilesi değil de yeni indirdim. Bakalım başlayalım.
Evet.
Birazcık oynadım. altı tane taraftarım var.
Evet.
Param da birazcık çok. Promosyon kodlarını size gösteremem. Çünkü hepsini yaptım. Yapsa, yapmasaydım olurdu. Şimdi başlayalım.
Ben evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapalım.
Hadi bakalım.
Heh.
Bu arada yanındaki kişi, konuşan kişi kim acaba?
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapalım.
<laughs> Kim acaba?
Aa, heh, tamam tamam.
Kim acaba? Kardeşim Efe.
Adım YouTube Mert olsun. Tamam. Şimdi hilesi açacağım.
Clash Royale oynuyor, oynuyor, hilesini indirmeye çalışıyor ama olmuyor. İyi kadın ayakkabısı var lan.
Yıllar.
Kadın ayakkabısı var lan.
Ben adım Supercell Supercell
Kadın ayakkabılı merhaba. Arkadaşlar sessiz oynuyorum. Ee, çünkü şey şey oluyor.
Super Güzel.
Ee, videoyu kaydettiğim zaman sesler çok kötü gidiyordu. O yüzden sesini kıstım. Sanırım şeyim bozuk. Benim tabletim bozuk.
Android olmasın lan. iOS Windows. iOS olsun iOS. Yok, Android olsun.
Ya sus.
Supercell olarak gidiyorum arkadaşlar şimdi Clash Royale'e.
Gol, gol attım, gol, gol, gol.
Clash Royale'de bunu indireceğiz.
Arkadaşlar donuyor da donuyorsa özür dilerim. Hadi oynayalım.
Evet arkadaşlar, bir de kafa topu var. Minecraft'ta çekebilirim. Okey.
Sen ne yapıyorsun lan?
Video çekelim.
Sen de mi?
Şimdi arkadaşlar şöyle şeyler gelecek. dokuz yüz doksan dokuz yaptık.
Gol gol. Gol.
E ikimiz oluyor tabii ki. Bu yüzde yüz yedi. Hadi. Adım Supercell olarak geliyor. Verify'e basıyorsunuz ama ben basamadım. Hadi.
Benim.
Hadi lan.
Arkadaşlar Clash Royale'ini indirmek istiyorum. Lütfen ama lütfen yorumlara yazın nasıl indireceğinizi. İndireceğinizi.
Evet, indirildi.
Yorumlara yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar.
Bakıyorum. Olamaz. dokuz yüz doksan dokuz tane şeyim var.
Ne yapalım?
Hilesi yüzde yüz.
Bakayım lan, yalan söylüyor.
Çıktım şimdi Google'a girelim yine.
Yalan söylüyor.
Lord of Mobile'i indiriyoruz.
Gol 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 gol.
Gol dediğimde gol.
Lütfen söyleyeyim arkadaşlar, tamam mı? Siz de yapabiliyorsanız bize de söyleyin. Nasıl indireceğimizi lütfen. Yalan falan söylemeyin. Bu arada ha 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 diye düşünüyorum. Rakip bayağı bir güçsüz çıktı. Ben çok sağlam.
Aa, kırdım ayağımı.
Ah ah ah.
Evet arkadaşlar, Lord of Mobile indiriliyor.
Adım da gerçek noob. Gerçek nebe. <laughs> Öyle bir şey de olabilir.
Gerçek ne diyor?
Ya da noob da olabilir. Aslında noob. on sekize altı yendim arkadaşlar.
Hiç arkadaşlar bizim ne yaptığımızı görmedi.
altı kere üç on sekiz.
Ben ona dil çıkarttım. O da bana şerefsiz dedi.
<laughs>
Evet bakıyoruz. Bakıyoruz. Oo!
Çok sağlam çıktı bu rakip arkadaşlar. Şaka şaka.
Bakıyoruz. Hiçbir yok.
<laughs> Okuluma terbiyesiz. Tövbe estağfurullah, tövbe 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 tövbe. Evet yok gene. Tövbe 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 tövbe. O on iki tane.
Adam
Arkadaşlar bir de telefonumdaki şey göstersem taraftarlarımı resmini yollarım ben size. Yorumlar, yorumlara yollarım ben. YouTube'da paylaşırım ben bunu.
Allah.
Ama kaleci yaptı, ne olmuş ki? Ben yine alırım.
Oğlum ismi
Bu maç benim arkadaşlar. Evet, bu maç benim. Adamı çok güzel oyaladım.
oyun bana bok diyor lan.
Sus lan. Bok deyip durma. Bak video çekiyoruz.
Bana ne?
Videomu yapıyor mu lan?
Arkadaşlar ben bu videoda küfür etmeyi seviyorum.
Niye?
Çünkü ben küfürcü erkeğim.
He. Bir de bana diyor ki küfürcüsün.
Doğru. Doğru.
Onda ne? Kahveci. Efe kahveci hatırlıyor musun? Kahveci mallı. Bize çay çay. Şaka şaka. Efe hatırlıyor musun? Biz anneannemizi yedik ya. Sonra bir tane çocuk önümüze çıkmıştı. Biz kuaföre gidiyorduk arkadaşlar. Önümüze birden çıktı. Böyle böyle yapıyor bize. Kollarını böyle yapıyor. Biletmiş gibi. Efe diyor, hatırlıyor musun?
O şeydi lan diyor, o dedi.
Kaldırımdayken ne? Aa, çocuk maldı.
Bulut da böyle şaşırırdı. Aa.
Bulut yoktu ki.
Vardı.
Yoktu.
Vardı orada.
O sen mal. Biz ikimiz kuaföre gitmiştik ya. Anneannemle mal. Hakikaten malsın.
Ne ne ne.
Hayatımın en güzel günü bugündür. Şaka şaka. Hiç de güzel bir gün yok ya. Tablet bir kasıyor video çekerken.
Oğlum bok gibi bir şey var yine açıldı.
Gol gol gol. Dede dede dede. Dede. Yum, yumurta mısın? Senin yumurtanı kırayım mı?
O ne video bozuldu.
Ne yapayım?
Yo.
Arya gel. Gel Arya.
Tamam. Anne sen git şimdi. Lan yedi. Hayır. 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 Arkadaşlar annem diyor ki muz getirin diyor. Hayır, biz istemiyoruz. Niye? Çünkü video çekiyorum.
Ne koyacakmışım bu bir şey koyacak.
Ya sus sus. Ne abi?
Evet. Ben bu videoyu bozmak istiyorum.
Arya'nın sesini duyuyor de. Arya. Hadi bir şeyler söyle arkadaşlar. Söyle. Hadi bir şeyler söyle.
Evet.
<laughs> Sus lan. Aliye ismini koydu. Annem koydu. Çok güzel bir isimmiş. Kur'an'da geçen bir isimmiş arkadaşlar Aliye ismi. Bilmeyenler için söylüyorum. Hadi rövanşa ister mi?
Arya. <laughs> Yumurta.
Tabii istemez.
<laughs> Bak ne yapıyor?
<laughs> Resmini çekseydim keşke.
Hayır yapma.
Bu bebeğin sesi arkadaşlar. Sus lan. <laughs> Uuu, başka ülkeden birisi. Pislik çünkü. Allah belanı versin ülke. Al buna kucağına kalsın işte. Hmm. Efe hadi sesimi, sesimizi bir kafi göre serine.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geleceğim, az kaldı.
Nasıl?
Ama arkadaşlar bakın.
Aa.
Online kafa topunun ve Clash Royale hilesini biliyorsanız yorumlara yazın ve ben de indireyim.
Ya. Ya sus. <laughs> Nasıl?
Sizin için güzel videolar çekeyim.
Ah.
Clash Royale'de mesela.
Ah yapma.
Telefonumda şu anda beşinci arenadayım.
Ah götürme ya.
Telefonumda kafa topu. İşte kafa topu diyorum ya.
Hayır yapma.
Clash Royale. Ama beşinci arenaya çok çok zor geçiyorum ben arkadaşlar. beşinci kupalarım gidiyor ya kaybedince.
Lan bir sus lan bebeğin sesi.
Ve kanala abone olursanız ve e, videoyu beğenirseniz daha çok kafa topunun devamı gelecektir. Serisi gelecek. İkinci serisi mesela. Bu birinci seriye.
Ya çekin. Ne yapıyorsun lan bebek?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ya sus abi.
Ben sesleniyorum şu an arkadaşlar öyle.
Ya.
Daha konuşmayı bilmiyor.
Ya sus.
Sıfır yaşında o. Bir yaşında bile değil.
Ah ah. Ah yapma.
Erdem Hastanesi'nde doğdu. Kaç yaşında? Sıfır yaşında. Özellikleri aynı bana benziyor.
Daha altı ay.
Ben daha küçükken, yani bebekken aynı benim suratım şu anda.
Sen yedi aylık diyorsun.
Ben küçükken daha tatlıymışım.
Bebe.
Resmimi göstersem güzel olur.
Aa!
<laughs> Gülüyor. Her şey gülüyor arkadaşlar.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar bir ram, biz Rambar'a gitmiştik.
Uy.
Orada bir tane oyuncaklar var ya. Ümraniye'deki. E işte dönme, dönme dolap diye bir şey var.
Allah neden misin lan?
Ona bindirdik. Korkmuyor. Korkmuyor.
Dönme dolap ki o.
Dönme dolaba benzer bir şey işte. Onu, o sandalyeye oturuyorsun ve gülüyor.
Uh. Salak. Bakayım bana acıtıyor.
Hayır.
Aa. Bebek.
<laughs>
Ağzına sıçayım.
Sus lan. on iki tane puanım. Şaka şaka.
Üstüme at bebek.
Üstüme iyilik sağlık arkadaşlar. Üstüme iyi.
Teyzem izliyor. <laughs>
Rakip oyundan korktu ve kaçtı. Oh, oh, oh. Yeneceğim arkadaşlar.
Teyze, anne bebek teyze izliyor.
Ne yapayım?
Ben sus annem de izliyor. Yerim. Ah, anne yardım et bebek bir şey.
Hayır.
E çıldırma. <laughs> Ya her şey istiyor. Bu ne lan?
Dur atleti, atletimiz var şimdi.
Ben bebeğin sesini yapamıyorum ama yapabiliyordum. Şimdi yapıyorum bakın. Bakın sesime gelmiş.
<laughs> Çok komik. Gidesin yoksa oha bak. Ama arkadaşlar telefonumdan video çekebilirsem ya da ben e, tabletimden normalden çekerim. Mobizen'den çekmem de.
Ah bebeğimi sıkma.
Ta telefonumun videosunu çek, ta, telefonumun ekranını çekerler. Birisi telefon tabletinden. Ben onu da gösteririm size. Bakalım kaç tane taraftarım varmış. doksan dokuz tane var. yüz tane çıkmak üzere. Gidesin yoksa getirim var.
Düşürmem anne.
Arkadaşlar bir tane videoda altı bin tane video taraftarlı olan kafa topu oyuncusu vardı.
<laughs> O ne lan bebek?
Ama hesap çalma arkadaşlar, hesap çalma. Hile. Bir tane adam da hile, hile yapmış.
Şimdi
O adam da çalmış.
emzireyim bebeği. <laughs>
Sakın ona güvenmeyin. Hile falan değil. Hesap çalma.
Hoppa.
Ama biz hiç çalamıyoruz. Bilmiyorum ben hesap çalmayı. Kafa topunda.
Ya he he bir, benim hesabı çalmaya çalıştı lan bu şerefsiz.
Hayır, Facebook'ta ama.
Hayır. Sen beni kafa topumda atmanı adımla annesini yapıyordun lan şerefsiz adımı söyle.
Evet.
Sildim ha ha.
Pisliksin sen ha.
Eee bebek benden tutunuyor.
Çelmeni taktın yerine.
Anne bebek benden tutunuyor.
Arkadaşlar gol yemek soru dedi çünkü çok kasıyor. Kasıyorsa çok özür dilerim.
Ben ben bıraktım. Bebek tutunuyor.
Videoyu birazdan bırakacağım. Tamam.
Bak abi bak bak.
beş beş.
Bebeğe bak.
Eee neyse ya.
Bu arada örümcek örümcek çocuklar var ya, onu, onların da kanalına abone olun.
Olmayın şerefsizdir onlar çünkü.
<laughs> Ay şaka yapıyor ya. Onlar şerefsiz değil. Onlar çok güzel oynuyor. Meraklı hele. Çok güzel oynuyor değil mi o? Onun kanalların onun kanallarına abone olun.
Hayır oynayın.
Örümcek bebeğim varmış. Örümcek çocuğum varmış. Örümcek adam ve Şimşek McQueen'i biliyorsunuzdur. Örümcek çocuğun kanalı çok güzel ama. Rakip tekrar maç. Aa Efe! Rövanş talep etti. Rövanş talep etti. Evet dedim. Bir daha yapıyoruz arkadaşlar.
Evet yapılıyor.
Ay kendisi etti lan. Etmemesi lazımdı.
Adam ediyor adam. Adam etti.
Adam bana istek yolladı. Ya dur lan. Hadi tekrar yapalım arkadaşlar bakın. Yani oh be kasma yaşına. Evet.
Aa,
Oo! Bir tane gol attık. Pekala.
Nereni acıttın Efe? Ay şuna tükür.
Ay ne yapıyor bu ya?
Anne video çekiyoruz.
Oturtursana kardeşini.
Hani her şeyi söyledim.
Lan.
Kardeşimle ilgili. Adı Aliye Yusra. Şak şak. Birinci adını biliyorsunuz Aliye. Soyadı Yusra. Ya ne Yusra'sı?
<laughs>
İkinci adı Yusra.
Kalk.
Üçüncü yani soyadı Duran. Çarmını çaktın yerine. Hani sözlü bundan böyle gülecektin yüzüme.
<laughs> Vurma lan, tutuyorum bebeği. Aa bak düştü.
Mal mısın sen? Mal işte arkadaşlar.
Teyze sen. <laughs> Tamam var.
<laughs> Allah çok komik onun.
Ay bebek. <laughs>
Hayır. Arkadaşlar bebek yedi kilo.
Aa, aa, yiye beni.
Çocuk iki kilo olarak doğdu.
Beni yiyor.
Çocuk iki kilo olarak doğdu. iki kilo sıfır santimetre. Tam iki kilo. Sonra ay ay yedi ye ye yedi ye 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 ye.
Ay bebek beni yedi.
Ama küçükken çok tipsizdi.
Beni yemezsin.
Bir aylıkken çok tipsizdi.
İzlemeyeceksin. Tamam izle.
Hani sözde bundan böyle gülecektin.
Ya siksen ya.
Lan golü yemem. Ben hiç kimseye gol yedirtmem. Pislikler. Sus lan. Bir de sus lan. Ooo gene yedim. Ay seni çak. Bir sözde bundan böyle yiyeceksin.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Bebek kafası seviyor.
Tekrar gönderelim.
Bebek hayaller bile
Ya niye reddediyorsun? Sen de çok güzel yapardık lan biz maç. O zaman arkadaşlar videonun daha sonuna gelelim. Umarım beğenirsiniz.
Hayır beğenmezsiniz.
Şaka şaka. Bitirmeyeceğim.
Yapma lan. Oğlum bebeğe yazık lan. Ya vurma lan.
<laughs> Çok tatlı ama. Git lan.
Aa ne yapıyorsun? Anne diyecek seni.
Tamam seni.
Öyle.
<laughs> Troll maskesi.
Anne.
Troll. Za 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 za. O pisim. üç sıfır yeni olan pislik. Dur ben onu yenerim.
Beni yemesin de o kadar böyle. Ayı bebek beni yiyor. Beni anneye emzik sanıyor beni.
Geber.
Beni annesi sanıyor.
Niye?
Annesi de benim annem.
Tövbe estağfurullah ya.
Arya ne bakıyorsun lan?
Arkadaşlar yenildiğim için çıkacağım. <laughs> Ne yapıyorsun mal, tablete vuruyorsun.
Allah. Oğlum sen de bebeğin posasına tekme attın.
Ya cezalı çıkış geldi.
Ya vurma lan.
yirmi dört saat maçlarda dört süper güç kullanma.
Bize elmas mı veriyormuş?
Neyse arkadaşlar videonun daha sonuna geldik, şaka şaka. Dur şunu açalım. Şunu bir çevirelim.
Anne vuramıyor.
Ev ve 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 hayır. on bir bin ne? Kalanlık para arkadaşlar. Fakiriz. Çok fakiriz. Fakir oldum. Çok fakirim. Evet.
Getir bakayım.
Arkadaşlar o zaman biraz daha devam edelim. elliye kadar çıkartırsam bir tane klana da katılacağım.
Anne.
Can diye korkuyor ana. Kurban olurum. O bile biliyor düşmüyor. O saat bir olmuş. Şimdi uyusaydın çok iyi olacaktı Aliye Hanım. Uyumadı eşek.
Arkadaşlar birazdan e, şey söyleyeceğim size. Adımı söyleyeceğim. Kafa topunda.
Deli ya.
Adımı söyleyeceğim, bekleyin.
Yoruma yazacağım adını. Kafa topundaki adı diye.
Dün sevdin, bugün ne oldu?
Çevirelim. seksen bin lira daha bana yeter lan. Arkadaşlar. O doksan beş bin bana yetermiş.
Ay helal helal.
Hayır. Fakir olduk. Dur dur dur. Dur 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 dur.
Kaydım bitti. Ben de kaydım.
Hayır. Hayır. <laughs> Ya of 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 of. Ya ne güzel seksen binim olacaktı. Fakir oldum. İyice fakirleştim.
Anne.
İyice fakirleştim.
Yiyor musun lan hala?
Ne? Aynen videodayım. Ses.
Oğlum benim
<laughs> Videodayım. Allah. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
beş saat beklemem lazım.
Herkes ikiz.
Hı.
Gerçek N B benim adım arkadaşlar. Yani şöyle G E R C E K N B. Bulamazsanız yorum, yoruma yazın.
Ya da adlarını söylesinler.
Siz de bana adınızı söyleyin.
Bulurlar.
Ben de sizi bulayım. Siz de beni bulursunuz. Arkadaşlık sitesine girersiniz ve bulursunuz beni.
Onlar biliyorlar arkadaşlar.
Biliyorlarsa o zaman söylüyorum işte, arkadaşlık sitesine girin dedim. Gol. Hayır. Gol yiyeceğim, hayır. Gol yemek istemiyorum. Hayır. O adam da kalenin içine soktu. Ulan kastı oldu. Gol attık lan.
İki kalecini aldı daha demin.
Sen yaptın.
Hı hı.
Evet süper gücümü sen. Ya dur, süper gücümü kullanma. Ya dur. Gerizekalı.
Adam seni trollüyor benim.
<laughs> Pislik adam. Ya gerçek N B gene yeniyor herkesi.
Gerçek mi yani?
Gerçek N B. Hani benim adım ne biliyorsun kafa topunda? Gerçek N B. Yani ne ger gerçek N B olabilir değil mi? Gerçek N B.
Ne demek?
Gerçek noob yani oluyor değil mi? N B de olabilir ama. Za za za. Ben çok muhteşemim ya o. Ama süper gücüm kalmadı hiç.
Ben gerçek mi abi? Sen yoksun lan.
Yo. Yeniyorum ya herkese. Sensin lan noob. Daha doksan dokuz taraftarı yok. Bir de bana diyor ki noobsun diyor. Ama arkadaşlar tabletim yok.
Kimse beni yenemez lan.
Önce sana bir şey diyeceğim.
Ne var?
Söylüyorum.
Sus lan bebek. Ne?
Sen neden sen neden neden noob dedim sana söyleme.
Ha. Ne? Adın öyle.
Çünkü orayı dondursaydın, tek şeyi dondursaydın.
Ha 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 ha.
Tek şeyi dondursaydın, havada dondursaydın topu, bir de görmez neden oldun.
Noob değilmiş.
Anne şeylerini şeylerini
<laughs> Gerizekalı.
Aferin sana.
Sen akıllı. Oo ne ara bitirdin lan ayı?
diye.
Bir tane muz bu da.
İki tanecik mi?
Bir tane ye.
İki tane top mu?
Bak bu.
Ayı.
Sen de git al bir tane de bir tane daha kal.
Ben diyecektim ya. <laughs>
Hayır.
Gitti yürü. Al.
Söylemedim, ne yapalım?
Gol, hayır gol değilmiş. Arkadaşlar bekleyin geliyorum.
Abi ben de oynayayım seninle.
Tamam sen de gelip oyna. Efe seninkini şarjdan çıkartayım, şarjda oynayacağım.
Aa!
Ben de şarj oynayacağım ama. Video çekiyorum ya. Gel o zaman hadi çabuk oyna. Arkadaşlar Efe de oynamaya gelecekmiş. Ona da izin veriyorum. Tabletini oynayacakmış.
Siz kimle konuşuyorsunuz öyle be?
Arkadaşlar. Hemen kapat ya.
Hangi arkadaşla?
Yok şimdi.
Videom bitti mi?
Hayır gitmedi. Ama Efe bak benim şarjdan çıkarmam lazım. Arkadaşlar neyse bu videonun daha sonuna geldik mi?
Hayır.
Bence de yani gelin.
Hayır.
Efe sen de benim tabletimi oynasana. Tabletimi al. Sen de oyna diyorum. Ben sezonda oynuyorum. Arkadaşlar ben sezonda oynayacağım.
Aman işleri güçleri tablet. Git muz al de yürü.
Hayır. Sonra yiyeceğim. Video çekerken tablet oynarken hiçbir şey yenmez.
O zaman televizyonun şeyini kapatalım. Uyduyu kapatalım.
Niye?
Evet.
Abi, abi şarkı.
Hayır, ikiniz de şarjı çekiyorsunuz. Sen de.
Ya yürü git.
Ama anne benim şarjım çok az. Ben şu videodayım şu anda.
Tamam kapat videonu, şarjım bitti de.
Yo.
Hayır. Hayır. Zaten videoda.
Mal ya. Diyor ki
Öyle de onlara.
hayır.
Hayır deme.
Çok meraklı onlar size. Aa,
Oğlum daha yeni video çekiyorlar oğlum.
Arkadaşlar özür dileriz. Dediği şeye özür dileriz.
Oğlum yürü git. Bas yürü git.
hepsi gerizekalı.
Sensin o. Hepsi YouTube, YouTube'dan biliyor musun? YouTube'a paylaşacağım bunları.
Lan salak, birisi şikayet edecek sonra sizi. Herkes görüyor mu seni yoksa? Tanıdıklar, akrabalar falan.
Görevi ya.
Yok ya.
Şerefsiz ya yürü.
Arkadaşlar annem dediği için özür dilerim. Daha bir şey bilmiyor. Kafası sarmıyor. Kafası sarmıyor.
Akıl sarıyor lan yalancı.
Sarıyor da. Neyse. Ben bunu yandıktan sonra bitireyim videoyu arkadaşlar.
Tamam hadi gel tak.
Şarjım on beş arkadaşlar.
Ben televizyon izliyorum ya.
Şarjım on beş arkadaşlar.
Gel tak. Hadi gel tak oğlum.
Neyse arkadaşlar videonun da sonuna geldik.
Hayır.
Umarım beğenirsiniz.
Kapatsın videoyu ya.
Görüşürüz.
Gel.